Selamlar pek muhterem 4. seviye katıl üyeleri. Bu bölümde SQL'de hızlı işlemler yapmanızı sağlayacak bir koddan bahsedeceğim. Bu kod sayesinde belki milyonluk işlemlerde çok fazla veri yükünü hafifletmiş olacaksınız ve web siteniz hızlanacak. Hızlı web site ne demektir? Google'da daha üst sıralara çıkmak ve daha fazla müşteri demektir. O yüzden bu videoyu dikkatli dinleyin. Mantığı anlamaya çalışın. Mantığı anladıktan sonra diyeceksiniz ki "Aa, ben bu mantıkla başka başka işler de yapabilirim" diyeceksiniz. Bu zincirleme reaksiyon gibi kafanızın içerisinde çalışmaya başlayacak. Şunu yaparsam bu olur, bunu yaparsam bu olur. Bu mantıkla ben şunu da çözebilirim demeye başlayacaksınız. Bunun için örnek bir veri tabanı oluşturdum. Örnek bir tablo oluşturdum. İçerisinde birden 9'a kadar tek haneli olacak şekilde isimler ve e-mailler vesaire bir şeyler oluşturdum. Rastgele bir şeyler yazdım içerisine. Ve biz burada SQL sayfasına gidip buradan işlemler yapacağız. Buradaki çıktılara bakarak size neyin nasıl çalıştığını söyleyeceğim. O zaman hadi başlayalım.